Hepinize merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapacağız? Bugün sizlerle şu yüzümdeki kırmızılıkları ve şöyle bir çekmesi için yumurta maskesi yapacağım. Aslında yumurtanın kokusunu hiç sevmem ama bir tane yumurta kremi görmüştüm, maskesi. Çok iyi diyorlardı. Ondan sonra da şey görmüştüm. Hani diyorlardı ki yumurtanın akıyla nişasta falan karıştırıyorlar. O maske öyle. Sonra düşündüm, çok pahalı. Dedim ki evdeki malzemelerle deneyeyim. Olursa olur. Olmazsa bari 3 liram gider. Yani o maske kaç gaymeydi hiç hatırlamıyorum ama çok pahalıydı. Ben gördüm bir buna kaç kilo yumurta koyuyorlar dedim yani. Bilmiyorum, bu devirde her şey çok pahalı. Neyse, bunlar benim problemim değil. Neyse. Şimdi öncelikle bir adet yumurta. Ben kahverengi kullandım. Daha organik diye. <laughs> Bilmiyorum, beyazına nazaran daha güzel. Burada hiç görünmeyen bardağımın içinde nişasta bir kaşık. Bir kaşık da şeker. Buğday mı pirinç mi hiç bilmiyorum ne nişastası olduğunu, fark etmez. Sonuçta nişasta nişastadır. Şimdi yumurtamızı bir dakika. Ay. Şimdi yumurtanın akına <laughs> ayırtacağım da inşallah. Biraz sakarım. Yanlış yere koydum. İşte ben bunun için düşünmüştüm. Çünkü ben genelde her işi ters yaptığımdan dolayı. Heh, tamam. Hop. Hı. Bunu nereye koyayım? Heh. Şimdi sarısını buraya koydum. Bu gitsin. Sarısını içine koymayacağım herhalde, bilmiyorum. Beyazını koyacağım çünkü o beyazı köpürtüyordu. Şimdi bir adet mikser. Tabi bunu elle de çarpabilirsiniz. Tabi benim hiç öyle bir kol gücüm olmadığı için şöyle şeylere <laughs> gerek yok yani. Şimdi bunu buraya takalım. Şimdi Heh, tamam, dökülmüyor. <laughs> Çok da şansımızı zorlamayın. Şimdi bak. Böyle köpük oluyor. Gösteremiyorum ki içine. Heh. Böyle köpük olması lazım. Sonra bu köpüğün içine o kuru malzemeleri koyalım. Acaba ıslak yüze mi süreceğiz, kuru yüze mi? Bu yazmıyor. <laughs> Yani bunun hakkında hiçbir bilgim yok yani. Orada yazıyor muydu, yazmıyor muydu görmedim. Hani ben birkaç yerden okudum da. Vallahi onlar için limon falan koyuyorlar da benim yüzümün limona alerjisi var herhalde. Limon sürdüğüm anda yüzüm kıpkırmızı oluyor. Bir de şeye sirke falan da sürüyor. Millet nasıl şeyler sürüyor var ya. Yani sanki lan şey yakıyorlar. Hiç gerek yok. Üf. Neyse kalsın. Şimdi kuru malzemeleri de çırpalım. Videonun tamamında yaptığım tek iş çırpmak. Abi her yerim nişasta oldu. Vicdanıma kadar nişastayım şu an. Heh. Tamam. Şimdi hop bunu buraya koyuyoruz. Bunu böyle koyuyoruz. Şöyle tüm malzemeleri karıştırdıktan sonra öyle bir köpük olacak ki hiç akmıyor çünkü. Ben böyle olacağını tahmin etmemiştim. Ben olmaz demiştim ama oldu. Şimdi bunu... Oo, çok güzel. Böyle gözümüzün altındaki dışındaki her yere süreyim. Kalan köpüğü de artık bayağı çok yapmışım. Bir de çok üzücü bir şey. Bu odadaki son video. Çünkü artık gidiyorum. Nereye mi? Üniversiteye. Dın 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 dın. Sonumuz hayır olsun. Böyle sanki tıraş köpüğü kıvamı var. Acaba bununla jiletle tıraş olunur mu? Şu an aklımdaki tek soru o. Heh, tamam. Bir an <laughs> üstüme döküldü zannettim.
Bakayım. Hem bunu yaparken de azıcık magazindeki gündemleri konuşuruz. Çok bir magazin yoktu aslında bu aralar. Çünkü korona millet. Kimse bir şey olmuyor da. Bir Dilan'ın, Dilan sanki askerlik arkadaşım. Dilan Çiçek Deniz var ya, ne kadar uzun bir isim. Dilan koy, soyadında basit bir şey koy. Böyle uzun isimleri sevmiyorum. Neyse her neyse. Kadının İngilizcesi. Bence herkes ona takılmadı. Gülüşüne takıldı. Sanki gülüşü İngiliz gülüşü. Öyle ona öyle nasıl bir gülüş? Ben hiç o kadını öyle gülerken görmedim. Bazıları da Hande Erçel'e benzetmiş. Ben anlamadım. Hande Erçel ne ara İngilizce konuştu da ona benzettik, onu da hatırlamıyorum. Noel Baba olsam yemin ederim bu kadar güzel olurdum. Gözümün altına sürmemem lazım. Gidip gelip gözümün altına sürüyorum. Bu konu hakkında ne düşüneyim ya? Ama cidden güzel bir kıvam var. Hani hiçbir halta yaramasın bu maske. Ben bunu arada yaparım yani. Hoş oldu çünkü. Kokusu bak, ben kokusunu dedim ölürüz artık. Bu videoda ölürüz dedim. Ama hiçbir koku yok. Ama bayağı da arttı yani. Acaba yarım... Ay şunu da şöyle yapayım. Yarım... Aa. Yarım yumurta var mı acaba? Yarım yumurta. Mesela acaba kahvaltıda mesela yumurta kırarken durun durun ben bir kaşık alayım deyin. Bu maskeyi yapın. Ama önemli konu işe yaraması. Şimdi işe yaramıyor, sonra maske yapıyoruz akşama kadar. Aslında burada da sıkıntı şu mesela. Bendeki hata. Ben mesela iki tane kullanıyorum ya. Üçüncü sefere daha gelmiyor maske elime. Çünkü düzensizlik diye bir huyum var. Hiçbir şeyi ikinci kere kullanamıyorum. Bazıları aynı markanın maskesini 2-3 yıl kullanıyor. Tövbe bismillah. Daha bir hafta kullansam şükür edeceğim. Hiçbir şey düzgün kullanamadım. Ne bileyim ya. Aa, çok hoş oldu. Ama bir şey söyleyeyim mi? Yaralarım acıyor. Ölüyor muyum acaba? Boğazıma süreyim. Şu an aklıma deli sorular. Daha ne var? Met Gala var. Bak aklıma şeyler, fikirler geliyor. Met Gala. Aslında da bu sene hiç anlamadım. Yani çok garip gariplerdi. Mesela Kim Kardashian'ın giydiği o siyah şey. Ya Rabbim ne alaka, anlamadım ki, kocasıyla boşandı mı, sevgililer mi anlamadım hiç. Ondan sonra bir Kendall Jenner'ınki çok güzeldi. Ondan sonra Gigi'ninki güzeldi de. Ne bileyim ya, of, yamuk yumuk duruyordu. Ben hiç öyle şeyler sevmiyorum. Hani güzeldi, yalan söyleyemem ama ne bileyim ya, bir hani az geldi bana. Ondan önceki yıllara bakarsak az yani. O sarı giydiği altı mavi olan elbisesi daha güzeldi mesela. Aslında şu an şöyle bir şey olması. Mesela şimdi giydiği eskilerinden daha iyi olması lazım ki gelişmiş olsun. Ama yok yani, öbürleri daha güzeldi. Hele Hailey Bieber'ınki, Allah'ım yarabbim. Siyah elbise yani, sen nereye geliyorsun? Düğüne gitsen öyle gidilmez. Çok boştu yani, hiç hiç güzel değil, hiç beğenmedim. Azıcık yani Met Gala şıklık demek yani, azıcık güzel giyinselermiş keşke. Ondan sonra kim daha vardı işte. Onu söyledim, onu söyledim. Bir at gibi giyinen bir kadın vardı, hatırlamıyorum. At giyinmişti. Yani at gibi derken güzel değil yani, çirkin. İşte ne bileyim. Düşün yani, o kadar güzel değil ki aklımda kalmamış. Bir de bunu niye bu kadar sürdük? 27. kat sürdük ha. Bu da yani aslında cidden <laughs> insanın sürdükçe süresi geliyor. Bir de benim elime böyle şeyler vermeye ve akşama kadar yüzüme sürerim bunu. <laughs> Şey, en sonunda <laughs> bulut olarak yola devam ederim. <laughs> Gel atandın. Of ya, bu çılgın espriler. Aha, o değil, odamı da özleyeceğim. Çünkü daha böyle bir rahat bir yerde çekim yapamam. O çekim. <laughs> Artık bir Acun'la konuşmamız lazım. Tabii yarabbim. Allah'ım. O değil de her yerime batmış olması. Bir de bunu ne zaman biri sonlandıracak? Yani bunu biri artık sonlandırsın, biri dur demeli bana. Vallahi çok hoşuma gittik insanın. Yesem mi acaba? Ama millet neler yiyor YouTube'da. Ben hiç öyle şeyler yiyemem. Belki de ben yapmam dedim, her şeyi yapıyorum. O yüzden benden her şey beklenir. Şimdi ben yapmam dedim ya, kesin yaparım. Mesela gözümün altına sokmam derim. Giderim gelirim, oraya sokmak için neler yaparım. Aha. Güya İstanbul'da okuyacaktı. T Isparta'ya gidiyoruz. Bu konu hakkında çok depresyondayım. Yani hala depresyonumu atlatamadım. Bilmiyorum ya.
Dını dını dını. <laughs> Hayatımda bu kadar derdim sıkıntım olduğu halde yumurtalı maske yapan tek insan ben olabilirim herhalde. <laughs> Kör kaldım. O değil de <laughs> ölüyorum. Her yerim yumurta oldu. Çok güzel oldu ama. Kör olmam ki, bu doğal bir şey sonuçta. İçinde bir şey yok ki. Dın dın. Bu ara dizi diyeyim. Ama ne bileyim ya. Güzel dizi yok. Bir şeyi çok beğendim bu ara izlediğim. Gölgeler ve Kemikler. O çok güzeldi. Ondan sonra Squid Game'e başladım. Onu da anlamadım ki. Ben zannettim onlar oraya zorla tutuyorlar. Adamlar kendileri gitmiş. Ben de o kadar kötü taraf. Yo haklı. Adam diyor ki gidin diyor. Bunlar geri geliyor. Yani adam öldürmeyeceklerini bilseler. Bak ilk ölenlere acıdım. Yalan yok. Ondan sonra salaklar geri gitti geri geldi. Git yani oğlum kurtar. Para kazanılır. Sen öldükten sonra parayı ne yapacaksın? Borcun varsa zaten kaçarsın, ölmezsen ölürsün yani. O kadar borcu yaparken bana mı sordun? Valla onların paralarını da anlamadım ki. Üstlerindeki sıfırlar benim hayatımda kadar sıfır yani. Heh. Tamam. Şimdi maske ne kadar bekleyecek hiçbir fikrim yok. Ben bir 10 dakika bekleteyim. Ondan sonra tekrar gelelim. Yıkamış halimle geleyim. Çünkü evet yıkamış halimle geleyim. Bak son olarak böyle. Hani böyle köpürmesi lazım. Bilmiyorum. <laughs> Valla sonumuz hayrola. Videonun sonu gelirse anlayın ki yumurtaya dönüşmedim. Videonun sonu gelmezse anlayın ben bir artık bir yumurtayım. Bekleyin ve yüzümü yıkayıp. Şimdi yüzümü yıkadım. Baya hani her yerim su oldu. O yüzden üstümü değiştim geldim. Yüzümü yıkadım. Maske şu açıdan hani güzel oldu diyebilirim. Hani gözenekler böyle kapandı gibi diyebilirim. Hani o işini çok beğendim. Hani gözenekleri doldurdu. Ama yaralar derseniz hala sabit duruyor. Ama şimdi bunu ilk seferde de ne kadar hani verimli sonuç alır hiç bilmiyorum. Mesela çünkü ben tek denemelik kullanıyorum. O yüzden hemen etkisini görür müyüm bilmiyorum. Hani o yüzden ama denemenizi tavsiye ederim. Güzel bir maskeydi. Yani sürülmesi de hoştu. Beklenmesi de hoştu. Sadece kokusundan rahatsız olursanız birkaç damla gül suyu koyun. Çünkü o tadı alır. Ya da lavanta yağı falan. Ben onlar kokusu bana daha garip <laughs> geliyor ama bilmiyorum. Keyfinize göre siz ne isterseniz onu yapın. Zaten hayat sizin hayatınız.
O yüzden hepinize dur. Odada son veda konuşmamı da yapayım. Çünkü daha bu odada video çekemem. Çünkü gidiyorum. Artık Mersin'den Isparta'ya, Antalya'dan oraya, oradan oraya, işte oradan oraya hayat geçecek. Bilmiyorum. Hele bakalım, sonumuz hayır olsun. Hadi hepinize videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı yapmayı, hadi görüşürüz.